Merhaba değerli izleyiciler, nasılsınız? Bugün siyaseti konuşacağız, politikayı konuşacağız. Kimle konuşacağız? Profesör Doktor Tanju Tosun'la konuşacağız. Tanju Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyi olmaya çalışıyoruz. Türkiye koşullarında bağımsız gazetecilik yapmaya çalışıyoruz Tanju Hocam.
Evet, aynı şey. Evet. Evet.
Ben hocam diyorum, akademik kimliğinize de saygıdan dolayı umarım yanlış anlaşılmıyordur hocam.
Estağfurullah. Teşekkür ederim.
Tabii değerli izleyiciler, yayınımıza başlamadan önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu yayınlar bağımsız gazetecilik yayınları. Henüz kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu sosyal medya hesaplarında paylaşmayı unutmayalım. Umudumuza umut, sesimize ses olmak için. Tanju Hocam, ben aslında direkt bugün Twitter hesabınızdaki paylaşımınız üzerine bir soru sormak istiyorum. Bugün 5 saat önce Metropoll'ün Haziran araştırmasını baz alarak AKP'nin hızla ANAP'laşma riskiyle karşı karşıya bulunduğunu ifade ettiniz. Bunu biraz aşmanızı isteyeceğim. Ne kastediyorsunuz? AKP gerçekten ANAP'laşıyor mu? Yoksa farklı bir model olarak mı karşımıza çıkıyor?
Evet. <clears throat> AKP'nin ANAP'laşma riskinden kastettiğimiz şey Adalet ve Kalkınma Partisi Türkiye'de bazı siyasi partiler gibi özellikle <clears throat> Türkiye siyasetinde geçiş dönemlerinde belirli kırılma anlarında kurulan <clears throat> ve liderlerin parti kimliğinin öne çıktığı partilerde belirli bir süre siyasal hayatta varlık gösterdikten sonra liderlerin performansına, liderlerin ülke yönetimindeki performansına bağlı olarak o kurumsallaşma tam anlamıyla gerçekleşmediği için kademeli olarak ya lider değişimi ya da lider performansındaki düşmeye bağlı olarak oy kaybetme sürecine girmektedir. Biz bunu Anavatan Partisi örneğinde Türkiye'de 1980'li yıllarda yaşadık. Yani 12 Eylül darbesinin ardından kuruldu. İki partili sistemde dört eğilimi birleştirme iddiasıyla yola çıktı. Güçlü bir lider motifi fakat kurumsallaşmasını gerçekleştiremediği için, yani tek seçicinin, tek karar alıcının o dönemde Turgut Özal olduğu bir parti performansa bağlı olarak ya da bir takım değişiklikler sonucunda ki ANAP'ta bu lider değişimi Özal'ın Cumhurbaşkanı seçilmesinden sonra süratle bir geriye doğru gidiş söz konusu olmuştu. Aslında Anavatan Partisi 1989 yerel seçimlerinden itibaren oy kaybetmeye başlamıştı. Ardından Özal'ın Cumhurbaşkanı seçilmesi, yeni lider değişimi ve kurumsallaşmanın sağlanamaması dolayısıyla kademeli olarak bir oy kaybı ve 91 seçimlerinde yaşandığı gibi beklenen son. Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi de evet çok güçlü bir lider figürüyle Türkiye siyasal hayatına tıpkı Anavatan Partisi gibi bir kırılma döneminden sonra girdi. Kırılma dönemi ANAP için 12 Eylül darbesiydi. Fakat AKP için 2001 ekonomik krizi. Özellikle kırılma döneminden sonra güçlü bir liderlikle yola çıktı. Dünyadaki ekonomik koşulların buna müsait olmasıyla birlikte ekonomi politikalarındaki performans fakat ardından özellikle son yıllarda ekonomi politikalarındaki özellikle kitlesel hoşnutsuzluğun artmasıyla birlikte yavaş yavaş oy kaybetme sürecine girmesi. Dolayısıyla bu anlamda bir ANAP'ın hikayesiyle benzerlik taşıma potansiyeline sahip. Belki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın liderliği ile değil ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın siyasetle ilgisinin sona ermesinden sonra Adalet ve Kalkınma Partisi için Türkiye siyasal hayatında bir gelecek var mı yok mu sorusuna yanıt vermek için anavatana bakmak lazım. Çünkü parti kurumsallaşamıyor. Evet, partinin il ilçeler düzeyinde örgütlenmiş bir yapısı var ama kurumsallaşmadan kastettiğimiz parti içindeki siyasal elit değişiminin aşağıdan yukarıya doğru demokratik prosedürlerle işlemesi. Dolayısıyla ne kadar demokratik prosedürler işlerse o ölçüde aşağıdan yukarıya doğru bir katılım süreçleri işliyor partilerde. Bunu sağlayamayan partiler özellikle iktidarda olsalar dahi ekonomi politikalarındaki performanstaki zayıflık çok ciddi anlamda bir kırılmaya yol açabiliyor. Nitekim Metropoll'ün araştırmasında mesela Şubat 2020 ile karşılaştırıldığında 3-4 ay içinde gözlenen bir oy kaybetmesi. Belki puan olarak 3-4 puan ama bunun vermiş olduğu mesaj ekonomi politikalarındaki performans kötü olduğu takdirde kurumsallaşamamış siyasal partilerin siyasal gelecekleri açısından ciddi risklerin oluştu. Nitekim Michigan Üniversitesi'nde görev yapan ODTÜ kökenli Ali Akarcalı Hoca ile Tankut Hoca'nın yaptığı bir araştırmalarda siyasal iktidarların ekonomi performanslarıyla seçmenin oy verme eğilimleri arasındaki ilişkilerde çok net olarak ortaya çıkmıştır ki özellikle ekonomik büyümedeki bir zayıflama parti tercihinde kademeli olarak bir gerilemeye yol açıyor. Seçmen için enflasyondan önemlisi ekonomik büyümedeki gerileme. Özellikle bu pandemi sürecinde yaşanan gelişmeler tıpkı geçmiş dönem Türkiye siyasetinde yaşandığı gibi siyasal iktidarların oy performanslarında da kademeli olarak bir gerilemeye yol açıyor. Bir de kurumsallaşma olamadığı takdirde partinin ömrünün liderin siyasal ömrüyle örtüştüğü siyasal aygıtlarda bu tür gerilemelerin yaşanması çok anlaşılabilir bir şey.
Şimdi hocam burada araya girmek istiyorum da özellikle karşılaştırmalı Şubat'tan Haziran'a kadar Adalet Kalkınma Partisi bahsettiğiniz gibi %3.6'lık bir oy kaybı yaşamış.
Evet. Evet.
Ama bir de tabandan tavana doğru demokrasi dediniz.
Evet.
Ama AKP 2001 yılında kurulduğunda ilk ilçe ve ilk kongrelerini 2002'de gerçekleştirdiğinden bugüne kadar da genel merkezin, daha doğrusu Erdoğan'ın <clears throat> belirlediği, hatta ilçe başkanlarını bırakın belde başkanlarına kadar Sayın Erdoğan'ın belirlediği isimler oluyor. Yani parti içi demokrasi hiçbir zaman tabandan tavana ilerlemedi AKP'de ama nihayetinde şöyle bir realiteyle karşı karşıyayız.
Evet. Evet.
18 yıldır da iktidarda olan bir parti. ANAP örneğinden yola çıkacak olursak 83-89 seçimlerine kadar Anavatan Partisi halk gözünde kredisini kaybetti ve 89 yerel seçimlerinde aynı 2019 seçimleri gibi kaybetmişti. Bu durumda ANAP demek için daha erken mi, yoksa Adalet Kalkınma Partisi burada ANAP'ın negatif özelliklerinin sonucunu çıkardı mı diyebilir miyiz?
Tabii ANAP'lılaşma riskinin olduğundan bahsettim ben. ANAP'lılaşmaktan bahsetmedim yani o tweette, fakat böyle bir risk var ve bu riskin gerçekleşme olasılığı gerçekleşmeme olasılığından potansiyel olarak ekonomi politikalarındaki performansa bağlı olarak yüksek olabilir. Tabii yani Türkiye siyasetinde çok köklü bir geçmişi, geleneği olan partiler dışında ya da çok yerleşik bir ideolojisi olan partiler dışında bu tür partiler daha pragmatik olduğu için ne yapmak zorunda hissediyorlar kendilerini? Devletle bütünleşme zorunda hissediyorlar. Yani parti devleti dediğimiz kavram aslında pragmatik siyasetle yola çıkan, iktidarda yerleşik olmanın avantajlarını kendi seçmenlerine bir kez aktardıktan sonra devletle bütünleşen partiler olarak siyasal hayatlarına devam ediyorlar ve devletle bütünleşen partilerde nasıl ki devlet içinde demokratik süreçlerin işlemesi söz konusu değil ise Adalet ve Kalkınma Partisi'nde de aşağıdan yukarıya bu tür bir demokrasi talebinin en azından fısıltı halinde var olduğunu söylemek mümkün ama yüksek sesle dillendirilmesi söz konusu değil. Şimdi ANAP'laşma riski özellikle Ekonomi politik bağlamında düşünüldüğünde ekonomi politikalarındaki performanstaki zayıflamaya bağlı olarak Adalet ve Kalkınma Partisi'ni en fazla tehdit edecek bir veri politik ve ekonomik koşul olarak karşımıza çıkıyor bu anlamda.
Sevgili hocam, Metropoll'ün son anketinde baz aldığımızda Adalet Kalkınma Partisi 3.6 diyoruz ama ilginç bir şekilde 3.3 puanlıkta CHP'de bir yükseliş var. Bu anketi biraz değerlendirmek istiyorum sizlerle.
Evet.
Keza
Şimdi evet.
MHP'nin oy kaybı, İYİ Parti'nin oy kaybı var. Hani HDP 8.9 göstermiş ama burada kararsızlar veya oyunu belirtmek istemeyen insanlar var. Sonuçta bir devlet baskısı var bu parti üzerinde.
Evet.
Bu üç partide ele aldığımızda, daha doğrusu 4 parti, diğer 4 parti, sizler nasıl bir tablo görüyorsunuz?
Evet. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde Metropoll araştırmanın Haziran bulguları gerçekten CHP adına çarpıcı. Çünkü yani genellikle diğer araştırma şirketlerinin de araştırmalarına baktığımız zaman %19-21 bandında seyreden bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin oy gücü dikkat çekiyordu. Burada 24'e çıkmış.
Kararsızlar dağıtılmadan önce diyelim de hocam bazı izleyicilerimiz.
Evet, kararsızlar dağıtılmadan önce yani 4 puana yakın bir artış söz konusu. Şimdi tabii yani kamu araştırmaları seçmenin belirli bir andaki eğilimini yansıtır, fotoğrafını çeker ama 4 puanlık gibi bir oy artışı sadece şeyle de açıklanamaz. Yani varsayalım ki hata payı güven düzeyi 1-1,5 düzeyinde bir sapma olsun. Yani 20'den 22,5'a yükselme bile Cumhuriyet Halk Partisi adına çok ciddi anlamda bir seçmen kitlesinin CHP'ye doğru hareketlenmiş olduğunu gösteriyor. Bu açıdan da evet, yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne doğru bir oy geçişkenliğinin önceki aylara kıyasla başlamış olduğunu gösteriyor. Bir CHP açısından tabii CHP'li siyasal aktörler açısından çok pozitif bir gelişme. Şimdi MHP'de çok sınırlı düzeyde bir gerileme söz konusu. İYİ Parti'de gördüğüm kadarıyla bir hareketsizlik söz konusu. Benim asıl gözlemlediğim, yanılmıyorsam Deva Partisi'nde yaklaşık olarak 3 katlık bir yükselme, 0.6'dan 1.8'e bir oy artışı gerçekleşmiş durumda. Şimdi CHP'deki 4 puanlık artış, DEVA'da 3 katı bir artış, Gelecek Partisi'nde artış, İYİ Parti'de oy sıkışıp kalma durumu, MHP'deki çok sınırlı bir oy kaybı veri alındığında Bu tablo önümüzdeki süreçte Türkiye'de seçmen davranışı açısından bir realignment diyoruz. Yani buna nedir realignment? Yeni bir seçmen saflaşması, yeni bir seçmen mevzilenmesinin de bir anlamda işaretlerini vermekte. Çok yavaş bir şey söz konusu, hareketlenme söz konusu. Yani maksimum 4 puanlık bir partide, CHP'de 3 kat DEVA'da, bütünlük açısından bakıldığında belki yani 8-10 puan bir artış yok, o kadar önemli değil ya da gerileme yok diyebiliriz ama öyle değil. Yani Türkiye'de seçmenin oy verme davranışında çok ciddi tarihsel, ekonomik, sosyolojik kırılmalar olmadığı takdirde seçmen kademeli olarak yeniden mevzilenme eğilimine giriyor. Fakat bu yeniden mevzilenme bir başladıktan sonra geriye doğru geçiş için iktidar partisinin ya da ortaklarının çok ciddi çaba sarf etmesi gerekiyor ve koşulların da buna uygun olması gerekiyor. 18 yıllık bir iktidar, ekonominin performansını veri aldığımızda ne kadar çaba sarf edilirse edilsin, bu realignment hadisesi bir başladıktan sonra iktidar partisi ya da ortaklarının lehine tersine dönmesi, yani siyaset biliminin teorisi ve uygulamaları bağlamında o kadar kolay görünmüyor. Onu da belirtmek gerekir.
Tabii hocam, şimdi ekranımıza da yansıyor partilerin aldıkları, daha doğrusu son anket sonuçları. Keza pandemiden sonra ikinci kez yüz yüze yapılan anket, Avrasya'dan sonra Metropoll'ün anketleri de çok yakın sonuçlar ortaya çıkıyor ama baktığımızda toplumsal muhalefeti temsil eden diğer partilerle Cumhur İttifakı'nı temsil eden partilerin oy oranlarındaki değişiklik, Cumhur İttifakı %6 oy kaybederken Millet İttifakı ile HDP'yi bütün olarak muhalefeti görürsek %4,5'luk bir artış gerçekleşiyor ama şu bir gerçek, Cumhur İttifakı'ndan yani AKP ya da MHP'den kopanlar kararsız veya oy kullanmama yönünde eğilimler gösteriyor.
Evet, evet, evet,
Bu bağlamda özellikle sizin de bununla ilgili bir yorumunuz var Tanju Bey, onu da söylemek istiyorum, sormak istiyorum.
evet.
Kararsız seçmenleri siz nasıl değerlendiriyorsunuz ve HDP seçmeni sizce bu sonuçlara neden eksik yansıyor? Bu konudaki fikirlerinizi önemsiyorum.
Evet, şimdi HDP seçmeni örneğinde bakıldığında tabii yanılmıyorsam daha önceki bu pandemi sürecindeki araştırmalarında olduğu gibi Metropoll'ün CATI tekniğiyle, yani telefonla yapılan bir anket, insanlarda bu konjonktürde özellikle Bir takım çekinceli davranışlar ortaya çıkabilir. Kendi görüşünü açıklamak istemeyebilir. Çünkü bazı araştırmalarda daha yüksek çıkıyor HDP'nin oyları. Bu bir. İkincisi, asıl önemli husus Metropoll araştırmasında ortaya çıkan sonuçlar itibarıyla kararsız seçmenlerin 24 Haziran 2018 seçimlerindeki parti tercihiyle ilişkiye baktığımızda dikkat çekici. Mesela Şubat ayındaki araştırmayla Haziran araştırmasındaki kararsız seçmenin 24 Haziran'da oy verdiği partileri incelediğimizde Şubat araştırmasında kararsızlar içinde AKP'ye oy verenlerin oranı daha düşük iken Haziran ayında 3 kata ulaşmış. Yanılmıyorsam %37, yani 12'den 37'ye çıkmış durumda. Bu çok yüksek bir oran. Şimdi ne olur genelde kararsız seçmen ya son dakika seçmenidir. Evet, bir partiyle bağı devam etmektedir. Aidiyeti sınırlı ölçüde de vardır. Ama son dakikada o partiye oy verme eğilimi daha yüksek olabilir. Rakip partiler geçmişte oy vermediği partilerin performansı çok güçlü görmediği takdirde böyle bir durum olabilir. Eğer kararsızlar içinde geçmişte AK Parti'ye oy verdiğini söyleyenlerin oranı artıyor ise Adalet ve Kalkınma Partisi'yle olan bağlarının süratle çözülme sürecinde olmasıyla da ilgili olabilir. Hatta daha ziyade böyle bir aidiyet ilişkisinin kopması daha güçlü bir olasılıktır diye görmek gerekir. Şimdi kararsızlar var, cevapsızlar var, protesto oy kullanacağını söyleyenler var. Şimdi protesto oy kullanacağını açıklayanların oranı da Şubat ayına göre şey yapmış durumda, azalmış durumda Haziran araştırmasında. Bu açıdan bakıldığında kararsız seçmende bir yoğunlaşma var. Yani Şubat araştırmasına göre Haziran'da protesto oylarında azalma, Adalet ve Kalkınma Partisi'ne 24 Haziran'da destek verenler içinde kararsızlarda artma var ve Deva Partisi 4 ay içinde 3 kat arttırmış oyunu. Bütün bunlar bir araya geldiğinde aslında kararsız seçmenin önümüzdeki süreçte bir de CHP'nin oylarında 4 puanlık artış var ve asıl önemlisi burada Cumhur İttifakı ile Millet İttifakı'nın oy dengesi itibariyle bu kez gücün ya da İbrenin Millet İttifakı'na doğru dönmeye başlaması. Bu zaten bu sistem içinde seçimler zero sum game, toplamı sıfır olan bir oyun olarak düşünüldüğü için artı bir oy fazlasının eğer iki ittifak olursa Cumhur İttifakı karşısında toplanabilmesi muhalefetin stratejik anlamda başarısı için yeterli, kafi bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Ama dediğimiz gibi tabii anlık fotoğraf çekme ve anlık çekilen fotoğrafı bu aşamada yorumluyoruz.
Tabii ki hocam, ben de ek bilgi de vermek istiyorum. Sizin de bahsettiğiniz gibi Şubat'ta 18.7'ymiş kararsız oyların AKP seçmeni olanların. Şimdi 37.3'e yükselmiş ama en az bu noktada dikkat çeken parti HDP. Yani kararsız oylardan %7.3'ü HDP iken %1.7'ye doğru gerilemiş. Bu tabloya baktığımızda hocam üçüncü bir ittifak doğabilir mi? Merkez Sağ İttifakı diyebileceğimiz ya da Demokrasi İttifakı, yani İyi Parti, Deva Partisi, Gelecek Partisi, hatta içine Saadet Partisi'ni de alabileceğimiz ayrı bir ittifak. CHP'nin bağımsız, HDP'nin bağımsız, AKP'nin ise Cumhur İttifakı ile gitmesi gibi bir teori ya da ihtimal masada mı?
Yani bunu önümüzdeki seçim için şey yapıyorsak, kurguluyorsak, yani Cumhur İttifakı dışındaki siyasi partilerin böyle bir lüksünün olmadığını düşünüyorum ben stratejik olarak.
Nasıl bir öneriniz var peki hocam?
Yani bu ittifakın belki soruyla yanlış anlamış olabilirim tabii ki. Bu ittifakın mümkün olduğu ölçüde genişletilmesi, bu ittifakın içine Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Partisi, Saadet Partisi, DEVA ve Gelecek Partisi, tabii ki HDP'nin de dahil edilmesiyle birlikte topyekün bir ittifak şeklinde kamuoyunun önüne çıkma olasılığı var. Ama burada tabii seçmeni, özellikle HDP'ye uzak duran seçmeni ne yapması gerekiyor? Ehlileştirmesi gerekiyor Millet İttifakı'nın bileşenlerini ise. Çünkü sosyal mesafe bu pandemi sürecinde kullanıyoruz ya, aynı zamanda psikolojide bir social distance denen bir kavram var. İşte bu sosyal mesafeyi siyasi yelpazede partilerin bulundukları konum açısından bakıldığında da bir sosyal mesafe oluşuyor. Mesela o ittifak içinde HDP ile İYİ Parti sosyal mesafesi en uzak olan partiler. Şimdi geçmişteki ittifak örneğinde HDP ittifakın içinde olmadan Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle başı çekmesiyle sandıkta stratejik olarak HDP seçmeni oy vermiştir. Şimdi Genel seçimlerde ya da son 2019 yerel seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi neredeyse bizim yine siyaset biliminde relevant party, bağlantılı parti dediğimiz bu ittifak stratejisinde sosyal mesafesi en uzak olan parti seçmenlerini sandıkta bir arada getirmede başat aktördü Cumhuriyet Halk Partisi. Fakat bu son süreçte özellikle CHP'nin HDP ile olan ilişkisindeki mesafe HDP seçmeninin de CHP'ye karşı uzak durma riskini ortaya çıkarmıştır. Dolayısıyla CHP önümüzdeki süreçte eğer Millet İttifakı'nda bir oyun kurucu aktör olarak bulunmak istiyorsa İYİ Parti ile HDP'yi stratejik anlamda, stratejik öncelikler konusunda bu sosyal mesafeyi yakınlaştırma, aynı zamanda kendisine karşı da oluşmaya başlayan HDP seçmeniyle CHP arasındaki bu sosyal mesafeyi azaltma konusunda ciddi çabalar sarf etmesi gerekir. Son tahlilde Cumhur İttifakı karşısında diğer partilerin kuracağı bir ittifak, yani önümüzdeki süreçte Türkiye siyasal hayatına damga vurma potansiyeli yüksektir doğal olarak.
Peki hocam, bir de yapılan anketlerde, gerçi başka bir firma yapmıştı.
Evet.
MAK danışmanlık yaptı. Keza bu konuyla ilgili Avrasya ve PR'ın da sonuçları var.
Evet. Evet.
Parlamenter sisteme dönüş istekleri %60 ile %68 arasında değişen ihtimaller ortaya çıkıyor. Bu noktada taban ittifakı diyebileceğimiz, özellikle İstanbul seçimleri HDP ile İYİ Parti'den Saadet Partisi'ne kadar aslında bütün seçmenleri hani Ekrem İmamoğlu şahsında aslında CHP'de birleştirmişti.
Evet. Evet. Evet.
Temelde muhalefet bu stratejiyi belirlerse, yani bir anayasa yazılması, parlamenter sisteme dönüş vaadi muhalefeti bir çatı altında birleştirir mi?
Bakın şimdi muhalefetin eksik kaldığı temel hususlardan bir tanesi de bu aslında sizin söylediğiniz. Şimdi bunu biz yine şey örneğinde yaşayacağız önümüzdeki süreçte. Yani seçim kanununda yapılması planlanan değişiklikle ilgili. Şunu sormak istiyorum. Yani biz biliyoruz ki iktidar bloğu seçim kanununda değişiklikle ilgili bir sistem arayışında ve bunun üzerine çalışıyor. Şimdi Millet İttifakı'nın bileşenleri, yani formal ya da informal bileşenleri bu konuda kafa kafaya verip bir seçim kanunu konusunda hazırlık yapıyorlar mı?
Şu ana kadar bildiğimiz yok.
Yani evet, dolayısıyla ciddi bir alternatif olabilmesi için ne yapması gerekiyor? Antitezinin ortaya konması gerekiyor. Gerekçeleriyle ve bir sistem bütünlüğü içinde. İttifak sadece ve sadece eğer Sayın Erdoğan'ı Cumhurbaşkanlığında yeniden seçtirmemek üzerine kurulu bir ittifaksa bunun başarısı daha sistemli, daha hazırlıklı Daha kurgusu yapılmış bir ittifakla karşılaştırıldığında daha zayıftır. Evet, seçmenin parlamenter sisteme olan talebi başkanlık sistemiyle karşılaştırıldığında artmaya devam etmektedir. Yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine olan talep, destek parlamenter sistemle karşılaştırıldığında düşme eğiliminde. Ama bunun yerine koyacağınız bir sistemin çatısını başta yeni bir anayasa, temel hak ve özgürlükler, yasama, yürütme, yargı ilişkileri, yine bir alternatif seçim sistemi, demokratikleşme bağlamında bu Millet İttifakı'nın formal ya da informal bileşenleri bir araya gelip topluma çok net bir mesaj veremediği takdirde tabii şeyle birlikte hazırlanmış olan bir sistem, bunun unsurlarıyla birlikte meseleyi sadece seçmen Sayın Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı yapılmaması üzerine anlayabilir. Evet, bunun işleyeceği yerler vardır, işleyeceği seçim coğrafyası vardır. Tam tersine seçmen tercihlerindeki konsolidasyon anlamında Cumhur İttifakı oylarının seçmenin daha da kenetleşeceği yerler vardır seçim coğrafyasında. Dolayısıyla biz meseleyi kişi meselesinden sistem meselesine, güçlü yerleşik kurumsal düzenlemeler meselesine, Türkiye'nin somut ihtiyaçları meselesine indirgemek durumunda özellikle Millet İttifakı. Ancak bu gerçekleşirse mesele strateji odaklı pragmatizmin ötesine daha tutarlı, yerleşik hedefleri ve idealleri olan bir şeye yönelebilir, konuya dönebilir.
Bahsettiğiniz konuda aslında tam da 24 Haziran seçimlerinde Muharrem İnce'nin stratejisine aslında tam da net olarak doğruluyor aslında. Kişiler üzerine kurulan sorundan sistem sorununa aslında evrilmiş olsa belki bugün sonuçlar çok da farklı olurdu.
Evet.
Evet Tanju Hocam, var mı eklemek istediğiniz bir şey? Yavaş yavaş yayınımızın sonuna da geliyoruz süreyi doğru kullanmak adına.
Yok, teşekkür ediyorum. Tabii bu kamu araştırmaları tekrar etmek gerekir. Yani belirli bir anda kamunun belirli bir konuya ilişkin eğilimlerini yansıtan, fotoğrafını çeken araştırmalardır ama geleceğe yönelik de ciddi anlamda ipuçları verici potansiyele sahiptir. Onu da belirtmek gerekir.
Kesinlikle zaten bu noktada sadece bir değil birçok firmanın aslında anket sonuçlarını dönem dönem analiz ediyoruz.
Evet.
Verdiğiniz kıymetli bilgiler ve yorumlarınız için gerçekten hem kendi adıma hem de izleyicilerim adına teşekkür etmek istiyorum sevgili Tanju Hocam. Evet değerli izleyiciler, Tanju Tosun'la
Rica ederim. İyi yayınlar diliyorum ben de.
çok teşekkürler.
İyi akşamlar.
Evet değerli izleyiciler, Profesör Doktor Tanju Tosun'la siyaseti değerlendirdik. Metropoll'ün son anketini değerlendirdik. Geçmişten, tarihsel bir süreçten başlayarak bugün AKP'nin geldiği noktayı ele almaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir başka yayında tekrardan görüşmek isteriz. Ama sizlerden ufak bir ricamız da bağımsız gazeteciliğe destek olmak isterseniz şu anda altta WhatsApp numaramız ve de yayınlarımıza bireysel sponsor olmak isterseniz bir bilgi notumuz var. Düşünürseniz seviniriz. Umudu paylaşacağımız, gerçeği söyleyeceğimiz bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.